Dere bizim evimiz, suyu alın terimiz. Söyle neden bir dere vurulur gençlerimiz, oy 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 oy. Söyle neden bir dere vurulur gençlerimiz, oy oy oy. Dere böyle durulmaz, gence kurşun sıkılmaz. Sanma faşist olandan bir gün hesap sorulmaz, oy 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 oy. Sanma faşist olandan bir gün hesap sorulmaz, oy oy oy.
İyi akşamlar. Bir tane ikamet kağıdı alacaktım Uğur Mumcu muhtarlığında. 5 gün boyuna gidip geldim ama alamadım bir türlü. Kahvede mi, Çiğli'de mi, Karşıyaka'da mı bilmiyorum ama lütfen yerinde dursun. O bizim oylarımızla oraya geldi yani. Bundan sonra da herkes aklını başına toplasın. Teşekkürler. Bir de ikamet kağıdı aldığımız zaman 6 milyon para alıyorlar bizden. Neden? Millet fakir veremiyor ya. Ben bir yardım almak için o ikamet kağıdını alıyorum. 6 milyonum olsa ne işim var senin yanında? İyi akşamlar, teşekkürler.
Konuştuğumuz çöp sorunu aslında arkadaşların da bahsettiği gibi sadece sizin sorununuz değil. Aynı zamanda Güzeltepe'nin de sorunu, aynı zamanda Çiğli'nin de sorunu, başka yerlerin de sorunu ya da benzer sorunlar bizim mahallemizde de var. Biz buraya baktığımız zaman mesela ağaçların arasındayız. Hani oturacak yerlerimiz var. Biz orada taş ocağında yapıyoruz forumumuzu. Çok ironiktir ki bir parkımız bile yok yani doğru düzgün oturabilecek. Bizim oradaki yerel sorunumuz da bu. Bir diğeri kentsel dönüşüm geliyor biliyorsunuz. Güzeltepe'de aynı şekilde bundan faydalanacak diyeyim aslında onların açısından, onların ağzıyla. Bizim yaptığımız toplantıda belediye başkanı geldi. Biz biraz sıkıştırdık onu. Hani hem kentsel dönüşüm üzerinden hem de kadınlar orada ücretsiz kreş hakkı istiyorlardı. Hem onun üzerinden sıkıştırdık hem de park üzerinden sıkıştırdık. Sorunlarımız çok ortak. Burada bir kent, genel olarak kentler üzerinden, kentlerde yaşam hakkımız üzerinden belki ortaklaşabiliriz. Çiğli olur, Evka 2'de de forumlar devam ediyor. Burada da çok güzel, çok güzel, muazzam bir kalabalık var. Belki sorunlarımızı ortaklaştırabiliriz.
Az önce muhtarlardan bahsedildi. Belki şöyle bir şey çıkartabiliriz. Biz Çiğli olarak işte Harmandalı kendi sorununu belirler. Mesela çöpe karşı. Güzeltepe kentsel dönüşüm olur. Belki başka bir şey olur. Ve şunu söyleriz. Deriz ki bizim halk olarak sorunlarımız var ve taleplerimiz var. Siz bu taleplerimizi karşılarsanız o zaman yerel seçimlerde bizden oy alırsınız. Ama bu taleplerimizi karşılamazsanız bir daha asla asla kapımıza gelmeyin deriz. Ama şunda da kalmayız. Oy verdikten sonra yani 5 yıl sonra tekrar oy istedikleri değil, aynı zamanda buraların denetleyicileri oldukları, söz yetki karar mekanizmasında bizleri tanıdıkları bir şey haline getirirsek sadece oy aldıktan sonra da hadi bakalım oyunuzu aldık deyip tekrardan 5 yıl sonra gelmezler.